Ben Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Sanat Tarihi Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Nazım Boy. Bugün şehrimizde Tokat ilinde tarihi yapılarda görev yapan din görevlilerimize yönelik kültürel miras bilincini geliştirme amacıyla bir eğitim tertip ediyoruz, düzenliyoruz. Bu çerçevede Gazi Üniversitesi'nden, Akdeniz Üniversitesi'nden hocalarımızla birlikte din görevlilerimize yönelik kültürel mirasın geliştirilmesi amacıyla ne gibi faaliyetler yapabiliriz, neler yapabiliriz bunları konuşup tartışıp karşılıklı sohbetle iletişim halinde bu eğitimi sürdürüyoruz. Eğitimimizin ilk aşamasında tarihi cami kavramı, tarihi camilerin gelişim süreci Mescid-i Nebevi, Mescid-i Nebevi'den günümüze kadar ele alınıyor. Eğitimin ikinci aşamasında eski eser hukuku anlamında gerek taşınır gerekse taşınmaz kültür varlıklarının neler olduğu, bunları koruma bilincinin nasıl geliştiği bu konulara değiniyoruz. Eğitimimizin üçüncü aşamasında özellikle camilere yönelik izinsiz müdahalelerin, uygun olmayan eklentilerin nasıl yapıldığı, bunların önlenmesi için, bu tür müdahalelerin önlenmesi için neler yapmamız gerektiği hususunu konuşuyoruz. Son aşamada ise günümüzde camilerin onarımı ya da basit müdahalelerin hangi mevzuat çerçevesinde başvurudan onay sürecine kadar, uygulama sürecine kadar nasıl gerçekleşmesi gerektiğini anlatmaya çalışıyoruz. İmamlarımız da bize sorular sorarak, etkileşimde bulunarak, onların da sorularına cevaplar üreterek bu eğitimi sürdürmeye çalışıyoruz. Ben öncelikle e, projemize, bu eğitimimize destek veren üniversitemiz rektörlüğüne, bizimle tarihi mekan olan Gülbahar Hatun İmareti'ni paylaşarak eğitim mekanı hazırlayan Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze, din görevlilerini bu eğitime katılmaları yönünde teşvik eden İl Müftülüğümüze ve tüm paydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hangi yollarla dertlerinizi, sorunlarınızı aktarmanız gerektiğini beraber ele alacağız. Bu kurulda da yedi üye bulunuyor.
Kültürel miras bilincinin e, artırılması e, ve ayrıca e, Tokat'taki tarihi yapıların korunması e, adlı yapılan eğitim e, üç gündür devam ediyor. Çok faydalı bir eğitim oldu. Öncelikle bu eğitimi düzenleyen e, Gaziosmanpaşa Üniversitemize, e, Vakıflar Bölge Müdürlüğümüze ve aynı zamanda Tokat İl Müftülüğümüze emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Güzel ve faydalı bir eğitim oldu. Özellikle camilerimiz <clears throat> ibadet mekanlarının yanında e, geçmiş nesillerin kültürel, mimari, sanatsal efendim özelliklerini hem bu günümüze taşıyan ve ayrıca gelecek nesillere taşıyan önemli bir mekanlar.
Dolayısıyla bu mekanların korunması, muhafaza edilmesi, gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarılması adına güzel ve e, faydalı bir eğitim oldu. Zaten bu konuyla ilgili din görevlileri olarak bizlerin hassasiyeti vardı. Bizlerin doğru bildiği yanlışların düzeltilmesi ve e, iyi ve doğru e, olarak yapmış olduğumuz ve yanlışa yol açan uygulamaların kaldırılmasına yönelik güzel bir eğitim oldu. E, az önce ifade ettiğimiz gibi emeği geçen bütün efendim emektarlara teşekkür ediyoruz.
De kurulun gündemine giriyor. Kurul dediğimizde neresi? Tokat'ın bağlı olduğu mesela Sivas Kültür